Alo.
Kardeşim şimdi şubede paranı yatırdım.
Aha, geldi abi para, çok sağ olasın.
Sen sağ ol.
Ben aha,
Bir daha da dikkatli ol. İnşallah gece yapmazsın bu işleri.
abi işte yakınıma gönderiyorum diye gece gönderdim de işte. Aa, çok sağ olasın abi, Allah razı olsun senden ya.
Senden de
Aha, ben ben birazdan sana abi atacağım biraz para. Hani hem yol parası olur hem de öyle yani.
Tamam.
Tamam.
Tamam kardeşim. Hadi görüşürüz.
Tamamdır abi. Çok sağ olasın tekrar.
Güle güle arkadaşlar. Karabük Eğitim Araştırması'nda güvenlik görevlisi olarak çalışmaktayım. Ee, sabahleyin beş buçukta aradı arkadaşlar. Ee, yanlışlıkla dedi, para gönderdiğini söyledi. Ben dedim bugün hafta sonu öyle bir şey olsa dahi dedim ben şu an dedim işlem yapamam. Herhangi bir sıkıntı olur ne olur diye kendimi garanti almaktan dolayı. Aradı sabaha kadar. Pazartesi ben mobil şubeye baktım beş lira yapmış. Sonra geri döndüm arkadaşlar. Benim numaramı nereden bulduysa. Geri döndüm böyle böyle. Pazartesi anca dedim şubeler arasında iletişim kurarlar öyle gönderin dedim. O da tamam dedi. Şu an dedi şubede bekliyor beni. Kayn İstanbul Kaynarca şubesinde.
Siz parayı görmüş müydünüz hesapta o arkadaş aramadan önce?
Ara, aramadan önce görmemiştim. Aradıktan sonra gördüm. Şu ana kadar haram yemedik. İnşallah bundan sonra yemek nasip. İnsanlık, vatandaşlık görevimizi yaptık. Çok sevindi. Allah razı olsun dedi. Çoluğunla çocuğunla gördün sen de dedi. Çok yani, ma- mağdurum zaten diye. Araç alacakmış herhalde. Başkasının hesabını göndereyim diye benim hesabı göndermiş yanlışlıkla.
Ee, tek bir numara değişikliği mi var?
Tek bir numara I B A N değişikliğinden dolayı göndermiş.